Evet sevgili boğalar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım on dokuz yirmi beş Ağustos arasında sevgili boğaları neler bekliyormuş. üç tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım sevgili boğalar için ilk kartımızla başlayalım. Evet sevgili boğalar, kupaların ası. Kupaların ası da nedir? Dilekler kabul oldu der. Evlilikle alakalı ciddi bir takım adımlar, hatta evlilik teklifi diyebiliriz ve der ki mutlu olacağın ve bu mutluluğu beş duyu organınla beraber yaşayacağın, olaylar yaşayacağın dönemi sembolize eder aslında bu kart. Yeni duygular, maneviyat. Aynı zamanda bu dönem sevgili boğalar sezgilerinizin çok kuvvetli olduğu bir dönem. Kesinlikle ve kesinlikle iç sesinizi dinlemeniz gereken bir dönemi sembolize eder. Aynı zamanda aa, ne diyebiliriz bu kartla alakalı? Dilekler gerçek olur der bu kart. Aynı zamanda aa, bir şeylere yeni adım, siyah çizginin bitişi, beyaz çizginin başlangıcını sembolize eder aynı zamanda bu kart. Hadi bakalım ikinci kartımız sevgili boğalar için. Sevgili boğalar, asılan adam. Asılan adam da nedir? Yavaş karttır öncelikle. Bir takım olayların e, sizin tahmininizden birazcık daha yavaş ilerleyeceği dönemi sembolize eder. E, der ki olaylara başka açıdan bakmayı sembolize eder. Bu dönem artık olaylara çok daha farklı açılardan bakmaya başlayacağınız bir dönemi sembolize eder. İlişki konusunda birazcık pembe gözlük takabilirsiniz bu dönem. Ee, yani bir takım şeyleri göremeyebilirsiniz veya gözünüzden kaçabilir. Özellikle ilişki konusunda. Sanat, müzikle uğraşan arkadaşlar için ekstra iyi bir karttır. Çünkü başka açıdan bakma, yaratıcılığı sembolize eder aynı zamanda. Bu dönem çok iyi eserler ortaya çıkartabilir sevgili boğalar. Ve bu dönem özellikle meditasyon, pilates, yoga tarzı böyle hafif sporlar veya meditasyon içeren aktivitelerde aktivitelere başlamak istiyorsanız da bu dönemin tam zamanı olduğunu sembolize eder ve der ki bu dönem alkol kullanımına çok dikkat et sevgili boğa. Çünkü alkolizm eşiğin çok düşük bu dönemde. O yüzden de zarar görmemen için bu dönem hatta hiç içmemende fayda var der bu kart bizlere. Ve bu dönem der ki bir kendine günah keçisi seçebilirsin bu dönemde sevgili boğa. Ama seçmeden önce kendine karşı bir dürüst ol ve hakikaten sor bakalım. Yani gerçekten bu insan günah keçisi olmayı hak ediyor mu? Hadi bakalım son kartımız sevgili boğalar için.
Uu, sevgili boğalar, pazar günü ve güneyi sembolize eder. Benim de doğum kartımdır, güneş kartı. Pozitif olan her şey sevgili boğalar, sevinç, başarı, kutlama, pozitif enerji, pozitif kart, yeni ilişki, parasal büyüme, kar, bebek haberi alabilirsiniz çevrenizden. <clears throat> Nasıl istersek çok daha iyisi olacak der bu kart bizlere sevgili boğalar. Evet sevgili boğalar, sizler için on dokuz yirmi beş Ağustos arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Ağustos ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak için ise bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.